İstanbul'un Fethi. Bir yanda kendisine Fatih unvanı verilen, çağ açıp çağ kapayan İstanbul'u fethetmeyi aklına koyan II. Mehmet, bir yandan Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan güzelliklerin bitmediği İstanbul. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Seçkin Okur Seçerek Okur kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günlerden 29 Mayıs 2025. 1453 yılının 29 Mayıs'ında yani bugün İstanbul Fatih Sultan Mehmet Han tarafından fethedildi. Bu güzel şehir bizlere armağan edildi Fatih Sultan Mehmet Han tarafından. Ben de bugünün fırsatını bilerek İstanbul'u fethini size anlatmaya çalışacağım. Bugün en güzel şekilde anlatmaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Savaş hakkında kısa bilgiler verecek olursak Hicri 857, miladi 1453 yılında gerçekleşmiştir. Taraflar Osmanlı Devleti ve Bizans İmparatorluğu'dur. Osmanlı Devleti'nin kumandanı Fatih Sultan Mehmet Han, Bizans Devleti'nin kumandanı ise Kral Konstantin'dir. İlk önce savaştan önceki olaylara gelirsek, yani bir nevi savaşın başlama sebeplerine gelirsek, 2. Murat ölmüş, Fatih Sultan Mehmet Han tahta geçmişti. Fatih Sultan Mehmet Han da o zamanlar 20 yaşlarında bir kişiydi. 20 yaşlarında bir kişinin tecrübesiz olacağını zanneden Karamanoğulları hemen Osmanlı topraklarına saldırıya geçti ve halka eziyet etmeye başladı. Bunu duyan Fatih Sultan Mehmet Han hemen ordunun hazırlanmasını emretti. Kendisinden önce de İshak Paşa'yı Karamanoğulları'nın üzerine göndererek bir süre sonunda kendisi hareket ederek Karamanoğulları'nın üzerine harekete geçti. Ordu Akşehir'e geldiğinde ise Bizans elçileri geldi. Bizans elçilerini Fatih Sultan Mehmet Han Akşehir'de yanına kabul etti. Bizans elçilerinin isteği ve talebi netti. Şehzade Orhan için ellerinde tuttukları Şehzade Orhan için verilen paranın iki katına çıkmasını istiyorlardı. Fatih Sultan Mehmet Han buna çok hiddetlendi ama orada Bizans elçileri bir kötü duyum elde etsin diye bunu belirtmek istemedi ve Edirne'ye gelince de görüşürüz diyerek Bizans elçilerini gönderdi. Bir süre sonra da Karamanoğulları barış teklifine gelince Fatih Sultan Mehmet Han da hızla İstanbul fethine başlamak isteyince bu barış teklifi hemen kabul edildi ve ordu hemen Edirne'ye doğru harekete geçti. Ve Fatih Sultan Mehmet Han Edirne'ye gelince hemen bir emir verdi. Şehzade Orhan için verilen parayın bir daha verilmemesini emretti. Ardından fethi hazırlıklarına başlandı. Şehzade Orhan için verilen paranın bir daha verilmeyeceğini duyan Bizanslar Fatih Sultan Mehmet Han'ın kendisinin üzerine saldıracağını anladı ve onlar da hemen hazırlıklara başladı. Fatih Sultan Mehmet Han Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Bu Rumeli Hisarı nedir? Şimdi size bunu anlatacağım. Yıldırım Beyazıt'tan birçok kez İstanbul'u kuşatmıştır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın dedesi yani. İstanbul'u birçok kez kuşatmış ama başarılı olamamıştır. En son kuşatmasında tam başarılı olacakken de Timur gelip onu Ankara Savaşı'nda yenmiştir. Sonrasını anlatmama gerek yok zaten. Şu an konumuz çünkü İstanbul'un fethi. Bu fetihlerden birinde de İstanbul'un Anadolu yakasına Anadolu Hisarı'nı yaptırmıştır Yıldırım Beyazıt'tan. Boğazı tam kontrol altına almak ve yardımların gelmesini engellemek için.
Bu sefer Boğaz'ı tam kontrol etmek isteyen ve işini şansa bırakmak istemeyen Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'un Rumeli yakasına, yani atasının yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı yaptırdı ve bu Boğaz'ı tam kontrol altına aldı ve gelecek yardımları engelledi. Ardından hepinizin bildiği o Şahi Top şeyine gelelim. İstanbul'un surları çok kalın biliyorsunuz. Geçilmesi çok zor, güç. Bunu bilen Fatih Sultan Mehmet Han hemen ustalarına emretti. Dedi ki daha önce hiçbir görülmemiş türden bir top dökülmesini emretti. Bu topun dökülmesinde Macar Urban, Muslihittin ve mühendis Sarıca Paşa görev aldı. Bu yapılan Şahi topun gülleleri 1200 okka. Düşünün 1200 okka, 1200 okka ağırlığındaydı ve sesi 13 milden bile duyulabiliyordu. Bundan sonra Şahi toptan sonra da daha hızlı doldurulabilen ve daha hızlı atış yapabilen toplar da inşa edildi. Ve ardından fetih hazırlıkları bittiğinde Fatih Sultan Mehmet Han hemen vakit kaybetmeden harekete geçti. Ve dediğimiz gibi Fatih Sultan Mehmet Han tüm hazırlıkları bitirdikten sonra 1453'ün 23 Mart'ında yola çıktı ve 5 Nisan 1453 tarafında da İstanbul surlarının önüne gelindi ve kuşatma hızla başlatıldı. Havan topunun icadına gelecek olursak Fatih Sultan Mehmet Han'ın dünyaya adeta bir armağanıdır. Havan topu nasıl icat edildi, neyin sonucu icat edildi bunu anlatacağım size şimdi. 20 Nisan tarihinde artık Osmanlı donanmamız Haliç'e inmeye karar verdi. Çünkü karadan bir başarı elde edilemiyordu. Surlar aşılamıyordu. Şahi toplar gedik açmasına rağmen o gedikler hızla Bizanslar tarafından kapatılıyor ve bir sonuç elde edilemiyordu. Bu sefer Fatih Sultan Mehmet Han çareyi denizde buldu ve Osmanlı donanmasının Haliç'e inmesini emretti. Ama burada Bizans donanmasının savunmasıyla karşılaşan Osmanlı donanması Bizans savunmasını geçemedi. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Han ordusunun geri çekilmesini emretti hemen donanmasının telef olmaması için. Ardından Galata'daki Cenevizlilere zarar vermeden nasıl Bizansların donanmasını batırırım diye düşünürken havan topunu icat etti. Bu havan topu ise hedefinin üzerinde tepe yüksekliğine ulaşan ve tepe yüksekliğine ulaştıktan sonra hedefin üzerine hızla inen ve orada bir patlama yaşatan bir top türüdür arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Han dünyaya adeta bir armağandır ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın daha dünyaya birçok nice armağanı vardır. Gemilerin karadan yürütülmesine gelecek olursak 21-22 Nisan gecesi, 21 Nisan'ı 22 Nisan'a bağlayan gece Dolmabahçe Kumbaracıoğlu'ndan Kasımpaşa'ya doğru bir yol açıldı. Bu yoldaki alan temizlendi. O ormanlık alanlardan temizlendi ve oraya ağaçlardan yapılmış kalaslar döşendi. Bu kalasların üstüne gemiler üstünde rahatça yürüyebilsin diye zeytinyağları sürüldü ki kaygan olsun. Gemiler üzerinde rahatça yürüyebilsin diye. Sonra bir gecede askerler ve yük taşıyan hayvanlar sayesinde gemiler inanılmaz bir şekilde Haliç'e indirildi ve sabah Bizanslar kalktığında ise bir baktılar ki kendi donanmalarının önünde Osmanlı donanmaları var ve kendi donanmalarını Osmanlı donanmaları batırıyor. Bunu ilk önce Osmanlı ordusu zinciri kırdı zannettiler. O Haliç çevrilen bir zincir vardı o zamanlar. O zincir geçilemiyordu. Ama artık akıllarına her türlü fikir geldiğinden o zinciri kırdıklarını düşündüler. Ama bir baktılar ki zincir yerlerinde bu sefer de karadan yürütüldüğünü anladılar ve karadan yürütüldüğünü anladıklarında ise moralleri bozuldu. Çünkü biz bu güçlü orduya karşı nasıl savaşacağız, biz bu güçlü mentaliteye karşı nasıl savaşacağız diye bir orduda moral bozukluğu aldı. Ama bir gün sonra morallerini daha da bozacak bir şey oldu. Çünkü Fatih Sultan Mehmet Han Haliç'e köprü inşa etti ve İstanbul surlarının önündeki askerleriyle Galata Kulesi'nin üzerindeki Zağanos Paşa'nın kuvvetlerini birleştirerek fethin gitgide hızlanmasını sağladı. Fetih gitgide hızlanırken artık Şahi toplar son günlerine gelmişken fethin Şahi toplar artık surlarda çok büyük gedikler açıyordu ve artık Bizanslar bunları durdurmakta çok zorlanıyordu. Artık malzemeler de kalmayan Bizanslar güçten bitkin bir hale gelmişlerdi. Bu deliklerin açılmasını fırsat bilen Ulubatlı Hasan ve arkadaşları hemen İstanbul şehrinin içine girdiler ve surlara Topkapı suruna tırmanmaya başladılar. Topkapı surunda bir tek Ulubatlı Hasan kalmıştı. Diğer arkadaşlarını Bizans askerleri haince katletmişti. Ulubatlı Hasan birçok hasar almasına rağmen, birçok darbe almasına rağmen yıkılmadı ve Bizans askerlerini öldürdü. Ardından sancağımızı oraya dikip orada şehit oldu. Burada da ruhunu saygıyla anıyoruz. Ardından Yeniçeriler o Topkapı Suru'nun üzerinde sancağı görünce çok sevindiler. Böyle müthiş bir taarruza geçtiler. Artık Rumlar Rum ateşi döküyor. Ok gönderiyorlar ama fayda olmuyordu. Yeniçeriler vazgeçmiyordu. Bu sefer gerçekten çok büyük bir taarruza geçilmişti ve bu son taarruz olarak tarihe geçecekti. İstanbul Fethi'nde son taarruz olarak tarihe geçecekti. Artık Yeniçeriler çok büyük kayıplar verdirdi. Bizanslar da sayısı azaldı. Kral Konstantin bu durumu görünce artık mağlubiyetin yakın olduğunu anlayarak kaçmaya başladı. Ama kaçarken karşısına bir Osmanlı askeri çıktı ve Kral Konstantin'in kellesini aldı ve onu öldürdü.
Bir süre sonra Bizans askerlerinden artık İstanbul temizlendi ve çok temiz bir hal aldı İstanbul. Artık Fatih Sultan Mehmet Han şehire girdi ve ilk işi de Ayasofya'yı camiye çevirmek oldu. O cuma günü de ilk cuma namazı, İstanbul'da ilk cuma namazı Ayasofya Camii'nde kılındı. Bugün size İstanbul'un fethini anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz aşağıda beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.